Yeni bir günden yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Atmış olduğunuz like'lardan, göstermiş olduğunuz ilgi alakadan dolayı hepinize teşekkür ederim. Ayrıca videolar hoşunuza gidiyorsa bu tarz videoların gelmesi için bir like atarak, en önemlisi de bir abonelik bırakarak bana en büyük desteği vermiş olursunuz. Şöyle videomuza güzel bir üç silahşörler gibi giriş yapıyoruz. Yanımda Uğur var. Diğer bir tarafımda da Emir var. Biliyorsunuz bir Zodyak yay vardı dokuz olmayan. Onu bir dokuza zorlayacağız bugün yine. Bakalım olacak mı olmayacak mı birlikte göreceğiz. İnşallah olur. Haydi bakalım diyerek videomuza başlıyoruz. Ayrıca gördüğünüz gibi zihinsel aura kasmaya devam ediyorum. Auramız şu an yüz altmış seviye. Bunları da auramıza bir yediririz. Galiba yüz altmış dört yüz altmış beş falan yaparız diye düşünüyorum. Yollamış olduğumuz askerlerimiz mevcut. En önemlisi Kuzey Rüzgarı Zulası. Başarılı olursa çok güzel ödülleri var. İnşallah başarılı olmuştur. Şöyle sonuçlar diyerek başlayalım. Güzel, bir tanesi başarılı. Vadiye bakalım. Bu da başarılı. Abi sen önemlisin be. Sen de başarılı olursan var ya, tamamım. Of süper. Kuzey Rüzgarı Zulası sandığı açacağız birazdan. Umarım güzel şeyler çıkartırız. Öncelikle şu vadi sandıklarından başlayalım. Emir anahtar hayırlı olsun demiş. Bakalım anahtar çıkarsa bu arada üçlü çıkıyor galiba. Şu teslimatı açtım. Öğreti lideri sandığı mı? O ne ya? Şunu bir açalım. İçinden çıkan canavar kartını kullanalım. Haydi bakalım. Vadinin diğer <laughs> artı basma çıkıyormuş. Bir tane daha açtık. Genç Pet kitabı çıktı. Şu sandığı merak ettim. Cidden ben bunu ilk defa görüyorum. Şunları da açalım. Altın canavar kartlarını da açtık. Bunları da kullanalım. Haydi bakalım. Keşif sandığı açıyoruz. Bir adet beyaz inci çıktı. Şimdi geldik Kuzey Rüzgarı'na. İkişer açımlık. Kuzey Rüzgarı Zulası ödülünü açtım. Efsun nesnesi beş tane. Güzel. Abi daha da güzel şeyler çıkabilirsin. Hadi. Parıltılı istiridye beş tane. Tüh ya. Daha da güzel ödülleri var bunun bildiğime göre. Sağlık olsun, belki bundan çıkar. Açtım. Beranseto sandığı çıktı. Ejder sandığı. Bir kere daha açtım. Gnolusto sandığı çıktı. Değişik değişik sandıklar çıkıyor ya. Açalım. Al işte eldiven çizimi çıktı. üç dikey istiyormuş. Açtım. O kadar bir de üç dikey açtırdı bize. Yang veya X P çıktı galiba, görmedim. Şunu açalım. Mavi inci ve demir kutu. Paralı askerlerimizi bir yenileyelim. Süresi geldi mi? Aa gelmiş. Kuzey rüzgarı var mı? Yılat geçidi bu arada iş yapar. Yılat geçidine asker yollarız. Hadi kuzey rüzgarı. Gnol mağarası da aha gelmiş. Vallahi geldi. Çok güzel. Şu anlık dayanıklılık puanım yetmiyor ama bir iki üç saat sonra tekrar süre gelecek. Dayanıklılık kasıp asker yollama yapacağız. Auramıza geliştirdik. Şunları ben parçalarım. Üst üste tekrar binmeye devam etsin. yüz altmış beş seviye yaptık. Güzel. Yavaş yavaş gelişiyor. Bunu da göstereyim size. Gördüğünüz gibi bazı yumurtalarım iki yüzlenmiş bile. Bunları olmazsa ben şamana biraz aktarayım. Şamanda da galiba yüzer küsür oluştu diye biliyorum. Bunların bir kısmını şamana aktaracağım. Zaten iki gün sonra da event bitecek. Bayağı bir topluca yumurta açımı yapacağız. Güzelce bir yeşil iksir kasarız diye düşünüyorum. Bu arada şu kasmış olduğumuz sandıkları da bir açalım. Sis Şedidi kolyesi, zümrüt bileklik küpesi çıksa güzel olurmuş. Tamlığın kitabı, Sis Şedidi küpesi, geçit bileti, siyah çelik artı beş, kolye. Bunlardan biri çift tamlıksa iyi olur bizim için. Bir kolye daha. Bilezik yok mu? Şöyle çift tamlıklı bir bilezik versen. Artı yedi çelik tamlık kitabı. Yer kalmadı. Bilezik çıktı da tamlık birmiş ya. Tüh. Artı yedi bir cennet kolye güzeldir. İş yapar. Geldik lisanslara. Açalım bakalım ne çıkacak.
Tüm lisansları da açtık. Herhangi bir exp şansı tutturamadık. O yüzden askerlerimizi geliştiremedik. Sadece şöyle dördüncü seviye bir askerim var. Diğerleri de on üçüncü seviye. Bu arada normal çıkan askerler vardı biliyorsunuz. Turuncu renkli olanlar. Biraz geri sardırırsanız görürsünüz. Onlar çok bir değerli asker değilmiş. O yüzden gelen tüm normal askerleri artık feda ediyorum. Bizim için önemli olan toplayan, mutlu, güçlü ve becerikli. Bir de deneyimli diyebiliriz. Bu askerler önemli bizim için. Diğer bir tane asker var normal olarak geçen. O çok da bir iş yapan asker değilmiş. O yüzden o askerleri artık geliştirmiyorum. Bir önceki gün bir sekiz A I basmıştık. Hatta dokuzda denemiştik. Olmamıştı. Aradan bir gün geçti. Yayın ortalaması otuz birdi ve on delicisi vardı. Bu arkadaş burayı ne yapmış ya? Tarla gibi yapmış. Uğur bu yaya efsun atmış. Yaya gelen efsun kırk altı ortalama. Delicisi yok ama buzun gücü yüzde on beş var. Dönüşüm küresiyle gayet iş yapabilecek bir yay. dokuz da olursa zaten tadından yenmez diye düşünüyorum. Geldik mekana. Efektleri açalım. Size ses gidiyor mu bakıyorum. Şu an gitmiyordur ama şu an gidiyordur bakalım. Sesi duyuyorsunuzdur herhalde. Haydi bakalım, bismillah dedik. Bütün malzemeler burada. Yanlışlıkla şununla basarız da düşürürüz. Bir de sekize basmaya <laughs> uğraşırız. Hadi kardeşim. Tek at. Geri kalanını satalım. Artık biz gidelim hidramızı keselim. Güçlü bedeni bastım. Yapma be. Olmadı. dokuz oldu. üç tane de metal arttı. Dur biraz trolleyeyim. Tık sesi buraya kadar gelsin dedi. Adamın içine mi doğdu, ne oldu? O zaman şöyle yapalım. Ben Ninja'yı getireyim. Kamuflajı açayım. Çaktırmadan Ninja'nın eline vereyim. Kamuflaj kendiliğinden kaybolunca kendileri görsün. Şu an Ninja'ya aktardım. Kimse Ninja'nın geldiğinin farkında bile değil. Dur bakalım fark edecekler mi? Arkada Ninja şu an siz de göremiyorsunuz ama kamuflaj açık. Evet. Ninja çıktı piyasaya. <laughs> Dur bakalım yayı fark edecekler mi? Herkes yaya bakıyor. Şimdi yayı deneyecektik Hidra'ya karşı fakat baktım tılsımın süresi bitmiş. Ninja'da üç yüz dört yüz hep vardı. Onunla ikinci kata kadar çıktım. Herhangi bir lollipop falan çıkartamadım. Bir kayıp kupon aldım. Biraz önce bir tur daha çevirdim. Çıkmadı. Şöyle birkaç tane de siz de çevirelim. Ya ama böyle ödülleri görünce aşağı inesim geliyor cidden ya. Çok kötü ödüller. Şunu ver. Kurtulalım gidelim. Yani azıcık bir işimiz var. Onu bir halledelim. Yok, buradan oraya kadar gitmez o. Her zaman standart verdiği şey süs taşı. Al işte, bir tarafta at, bir tarafta tavşan. Yine hayvanat bahçesine bağladık. Geç abicim. Tekrar bir çevirdim. Harbi aşağı ineceğim ya. Yazık günah burada valla. Ne kadar kötü şey varsa hepsini üst kata yığmışlar. Burada en azından on altı yap ama gelme şansı oluyor en azından. Ben biraz çevireyim. Gelirse size gösteririm zaten. Maalesef bir kayıptan herhangi bir şey çıkartamadık. Bir tane daha bir kayıp kupon aldım. Umarım tutturabiliriz. Bu arada ikinci kata atmıştı bizi. Şöyle bir kere daha çevirelim. Bir lollipop'u göster bari be. Kurban olayım ya. Bu nasıl bir ikinci kattır ya. Hadi bir lollipop'u falan görelim. Hah, on beş gün şunları görek en azından yani bir heyecan yapalım. Umutlanalım.
Ama gidip sen bize yine paralı asker şifasını verirsin. Evet, aynen de öyle oldu. Yani çok yüksek hep yiyor burası ve böyle otuz gün tutturursak ama güzel olur. <laughs> Gelir mi? Gel be. Gel be gözünü sevdiğim. altmış gün mü? Bunu verirsen yediğin tüm hepler feda olsun ama bir kere daha çevirdik. on beş gün. Bütün parayı bir tane üç günlük Lollipop sağ olsun yedi bitirdi. Birlikte zaten çevirmiştik. Hiçbir halt tutturamadık maalesef. Bir tane üç günlük tutturabildim şükür. Bunu giyeceğiz, yapacak bir şey yok. Galiba ortalama üç bin beş yüz dört bin hepimiz çöp oldu diyebilirim. Gidelim deneyelim bakalım. Hidra'ya karşı hasarımız ne oldu ne bitti birlikte görelim. Geldik tekrar Hidra'ya. Uşak küresi aldık. Uşak küresiyle daha seri vurur dediler. Bir de öyle deneyelim. Kritiğimizi, delicimizi, saldırı iksirimizi, yine aynı şekilde yirmilik delicimizi, enerji iksirimizi basalım. Ya bu dönüşüm küresine basınca niye artı gidiyor? Anlamadım. Önceden gitmiyordu. Artı artı. Heh. Çok iyi oldu. <laughs> Simyamızı da açtık. Süreleri tam herhalde aynen. Ben vuracağım. Kaç vuruyorum? otuz yedi. Ot- Aa, tılsım. Tılsım. Tılsım unuttuk. Vay arkadaş, en önemli şeyi unuttuk ya. Artı yetmiş sekiz tılsım kaldı arkadaşlar. Evet, tılsımı taktık. Hemen bir tane örümcek küresi vardı. Onu bastım. Bu kaç vuruyor? Bir bakalım. Göremiyorum tam. yirmi yedi mi vurdum? Allah, ölüyorum. Aha, yaşam da yok. Ne yapacağız? yirmi altı falan vuruyorum da. Abi yine az vuruyorum. Petim yok. Simyam kapalı. Bu nasıl bir amatörlüktür? otuz K'yı gördük. Evet, otuz üçleri görüyoruz şu an. Biraz önceki Hidra denememiz biraz sıkıntılı oldu. Şimdi tekrar giriyoruz Hidra'ya. Bu arada şu yayı satma kararı aldık. Yayı güzel bastık ama Uğur'la da görüştüm. O da dedi tamam satabiliriz dedi. Bir tane art dokuz hançer, sağlam bir hançer arıyoruz. Böyle artı kırk ortalaması olan on delicili. Eğer takaslayacak varsa bu yayı takaslayabiliriz. kırk altı ortalama, on beş buz gücü var gördüğünüz gibi. Her neyse biz şöyle bir Hidra'ya girelim. Eğer takaslayacak, alacak varsa bu yayı şu anlık satıyoruz. Piyasası nedir bilmiyorum. Bunun için Uğur'a yazabilirsiniz. Uğur'un hesapları da bir tanesi bu. üç level şampiyon olan, diğeri de on sekiz şampiyon olan. İkisinden birisine P M atabilirsiniz yay hakkında. Eğer satılmazsa o güne kadar. Dönüşüm küresini pek benimseyemedim açıkçası. Düzgün sağlam bir hançer bulursak, bir de ben bu kolyeyi patronlu falan yaparsam artı yetmiş sekiz buz tılsımıyla solo bile kesebilirim diye düşünüyorum. Evet, kapılar açıldı. Koşuyoruz. Şuradan hemen boss'u ben bir alayım. Skill atarak. Şu an güzel başladık. Kaç vuruyorum düz? Abi hançer çok iyi ya. Ben hançeri çok seviyorum nedense. Yani Ninja'nın şöyle hançerle vurması. Of, yirmi iki yirmi üç K vuruyor ya. Evet, geldik kafaya. Gördüğünüz gibi on altı on yedi arasında bir hasar vuruyoruz. Şunlardan basalım birer tane. Delici bitti galiba.
Hı, şimdi oldu. on beş buçuk on altı arasında bir hasarımız var da sanki bir tık yine hasarı az vuruyoruz gibi. Neyimiz eksik bizim ya? Yine ne unuttuk biz? <laughs> Evet, üçüncü kafaya geldik. Bunu da her türlü keseriz zaten bir aksilik çıkmazsa. Hasarımız gayet yerinde şu anlık. Hadi bakalım. Dün dört sandık ve beş sandık almıştık. Bakalım bu turdan kaç sandık alacağız. Shinobi Ece üflesin bakalım. O kestiği zaman genelde güzel sandık atıyor. Bakalım kaç sandık. Vallahi dört sandık gayet güzel. Size bir görsel göstereceğim. <laughs> Generallerin skill'lerinden oyun kasıyor. Uğur'da bayağı bir general varmış. Bizimkiler de general keseriz dediler. <laughs> Dediklerine pişman oldular herhalde. Vallahi kesiyorlar var ya, helal olsun. Hiç dokunmadık. Bizim Yasin varmış. Bende şimşek savunması biraz vardı ya. Dur bakayım bana vurabilecekler mi? Gelin buraya bakayım bir. Bir de bana vurun. Abi ip gibi bu ne? Bütün generaller Uğur'da şu an. Uğur bir o tarafa gidiyor bir o tarafa. Şimşeğimiz bayağı full olduğu için şu an generaller vuramıyor bile neredeyse. Yarısı öldü. Uğur bir yandan şamanla kesiyor ama drop alamaz galiba. Yine saat sabahın yedisi oldu. Bu arada bir tane boss varmış. Gel bakayım buraya bossçuk. Hem boss'u keselim hem hesabımızı auraya otoya bırakalım. Ayrıca şuradan neredeydi o paralı asker tekrar başlatalım. elli bir dakika mı? Daha dolmamış mı ya süresi? Neyse gün içinde doldururum ben. Hesabı tekrar auraya bıraktım. Boss'u da keser zaten diye düşünüyorum. Ertesi gün girdiğimizde umarım güzelce aura kasmış oluruz. Auralarımızın durumu bu şekilde şu anlık. Ben gideyim yatayım biraz dinleneyim. Ertesi günden tekrardan merhabalar. Bugün ayın on biri, Paskalya tavşanının gitmesine son bir gün kaldı ve bizim üzerimizde de şöyle göstereyim. Bayağı bir yumurta var. Hatta şamanda da bir bu kadar var. Şimdi ben buranın hepsini hızlı bir şekilde açacağım. Siz de görmüş olursunuz. Yeşil iksir, mor iksir gibi değerli eşyaları envanterde tutacağım. Tabii öncelikle şu an envanteri fullledim. Şöyle yaptığımda mor iksir verdi. Yere düşecekti farklı bir şey vermiş olsaydı. Ben bunları şimdi envanterde paylaştıracağım. Böyle bu sırayı yeşil iksir, alt sırayı mor iksir şeklinde. İşe yaramayacak olan eşyalar da şu şekil gördüğünüz gibi yere düşecek. Hiç uğraşmayacağız. Böyle böyle halledeceğim. Şunu diyecekler vardır aranızda illaki. on dokuz on dokuz verirsen mor ve yeşil iksir şansı artar gibisinden. Öyle vermiş olsak evet bir tık daha yeşil ve mor iksir alma şansınız var. Ama bir ton yumurta var. Şu an uğraşacak hiç halim de yok. O yüzden böyle böyle yapacağım. Kaderimizde kısmetimizde ne varsa onu elde etmiş olacağız. Mor iksirler buraya geldi. Ben şurayı mor ve yeşil şeklinde ayarlayayım, geliyorum. İksirleri gördüğünüz gibi düzenledim. Şimdi ben hızlı hızlı hallediyorum. Bakalım inşallah bol bol yeşil çıkarsa iyi olur. Bu yeşil iksirlerin ticareti de var. Ama ben kullanacağım. Hızlı hızlı açmaya başladım bakalım. Binicilik kılavuzu çıktı. Şöyle göstereyim size de. Benim elimdeki yumurtalar bitti sayılır. Az kaldı. Şaman'da da bir yaklaşık yüzer küsür her yumurtadan mevcut. Ben yine şamandakileri de aktaracağım. Hızlı bir şekilde böyle çevireceğim. En son neticeyi birlikte görmüş oluruz. Bayağı beklediğimden daha fazla yeşil iksir aldık açıkçası. Mor iksir de güzel. Bunlar kırklık olduğu için değerli.
Mor iksirim çok. Bunları satabilirim. Belki yeşil iksirler de satabilirim. Duruma göre bakarız. Şamandaki son parti yumurtalarda aktardım. Gördüğünüz gibi iksirlerimizin durumu bu şekilde. Bunları da şöyle hızlı hızlı birlikte çevirelim. Bu arada düşen B K'ların hepsine de bakıyorum. Düzgün bir B K çıkmadı. Hep çıkan B K'lar ya hayalet vuruş ya alev vuruş. Çıkan en iyi B K galiba bir tane öfke B K'ydı. Başka da herhangi bir şey çıkmadı. Hava, keskinlik gibi. Evet, yılın Paskalya yumurtalarını da bitirmiş olduk. Bu arada tam yani eşit gibi bir şey çıkmış. Gördüğünüz gibi mor ve yeşil iksirlerin oranı neredeyse aynı gibi. Çıkan kuars kumu falan bu şekilde ama kuars kumlar artık eskisi kadar para etmiyor. Önceden tanesi yirmi otuz M ederdi. Son güncellemeden sonra kuars kumların bayağı piyasası düştü. Diğer artı basmaların durumu da bu şekilde. Bunları da birkaç M'den satarız. Bakıyorum şöyle başka var mı arkaya öne giden. Şuraya gelen mor pot var, onu ben ayırmıştım. Güzel. Yani beklediğimden biraz daha fazla çıktı açıkçası. Ben böyle bir yedi sekiz tane falan bekliyordum. Neredeyse on pakete yaklaştı. on paket yeşil, on paket mor. Gördüğünüz gibi şu an Kralı Yakala event mevcut. yüzde otuz da Happy Hour mevcut. Kartal ayı çarkı diye bir çark getirdiler. İçinde gördüğünüz gibi Bonsa var. Yağma peti mevcut. Bu çarktan belki deneyebiliriz. Belki Bonsa petini direkt satanlardan alabiliriz. Şöyle bir binek gelmiş kartal şeklinde. Bu ilk defa geliyor galiba. Şöyle bir bakalım yeni eşyaların içinde vardır. Özellikleri neymiş birlikte görelim. Yeni kostümlerin ismi Cömertlik sandığı. Bu kostümler ilk kez geliyor galiba. Şöyle değişik cübbeli falan. Şu kostümü hatırlıyorum da kafalığı sanki ilk defa görüyorum. Bıyığı mıyığı var. <laughs> Değişik bir kafalık yapmışlar. Set bonus, X bonusu veriyor yüzde yüz. sekiz metin taşı ve beş eşya düşürme. Yani çok sağlam bir set bonusu yokmuş. İki tane de binek gelmiş. Birisi Halia üç günlük on beş can var. bir buçuk K P veriyor. Diğeri de Akuelos diye okunuyor galiba bu. O da üç günlük yirmi hareket hızı on beş canavar veriyor. Beyaz Sphinx vardı. Beyaz Aslan benim zaten favorim. Bundan hatta alırım bir iki tane depomda stoklarım. Bir de Atabekçisi kılıçlarının setleri gelmiş gördüğünüz gibi. Kral Yakala eventi değerli bir event. Yani videoda yer vermeye çalışırım. Bu videoda mı olur artık bir sonraki videoda mı olur? Birlikte oynarız görürüz. Şurada birazcık yumurta var desem de inanmayın. Arkaya tıkladığımda <laughs> arkada bir envanter Bushido yumurtası mevcut. Dedim şöyle güzel görsel bir şölen olsun. Hepsini açalım. Tip altı üç skill falan tutturursak herhalde tip altı iki skill'de iş yapar diye düşünüyorum. Böyle tip altı üç skill güzel günlü güzel oranlı tutturursak güzel fiyatlardan satarız. Bunların tanesini yirmi beş otuz M'den aldım. Şaka gibi fiyatlar. Bushido dediğimiz pet Razador'la aynı. Hatta yeri geldiği zaman Razador'dan bazı yerlerde daha üstün diye hatırlıyorum az çok. Niye bu kadar ucuza denk geldi? Nesne Market'e bir tane pet sandığı geldi. Herhalde herkes oradan pet efsun'da çıkartmak için bayağı bir o sandık üzerine oynadığı için piyasada da bayağı bir çoğalmıştı. Ben bunların tanesini bir buçuk iki won'dan satıyordum. Gerçekten değerli petler bunlar. Şans eseri denk geldim, gördüm ve elli M'e kadar olan pazardaki bütün yumurtaları çektim. Bunları bir açalım bakalım neler çıkacak. Ben şunların hızlı hızlı hepsinin açımını yapayım. Sonuncuyu da açtık. Bu arada pazardaki istiridyeler satılıyor. Bayağı da güzel görüntüye sahip oldu envanter. Şuradan da şöyle biraz pet belirleme küresi çekelim. Hızlı hızlı bakalım. İnşallah şöyle bir iki üç tane tutturmuşuzdur. Hiç belli olmaz. Belki hiç de çıkmayabilir. İlkinden başladık. Oranları çok güzel. Şöyle direkt tip altı ile başlıyormuşuz. Bir de günü kaç günmüş? on üç gün. Günü de çok güzel. Tip bir yapma be. H P oranı da güzelmiş. Yine üç skill. Başı da herhalde full üç skill çıkıyordu. Tam hatırlayamadım ama bu da tip birmiş maalesef.
Bu da üç skill. Of, oranlar mükemmel. Eğer bu tip beş veya tip altı çıkarsa güzel elit bir pet olabilir. Yapma be. Tip bir nedir be? Günü de çok güzelmiş. Bir tane nemeremiz var. iki skill ama oranları güzelmiş. Tıklayalım. Tip iki maalesef. Bu arada basit dolar garanti üç skill çıkmıyormuş. Gördüğünüz gibi bir skill de çıkabildi. Tıkladık tip üç. Bu da tek skillmiş. Tıkladık tip iki. üç skill tip beş çıkarttık. Bak bu iş yapabilir. Kullanılır. Satılır da. Günü nasılmış bir bakalım. on üç gün, on dört gün hatta. Abi tip altı çıkarttık da iki skill ya. Bunu da bir ayıralım. Günü de güzelmiş. Farm yaparken bazı kişiler sadece canavar berserker kullandığı için böyle iki skill'ler de gidebiliyor. Tip altı günü de güzel. Satılabilir. Dursun. kırk sekiz tane yumurtadan sadece bir tane tip altı çıktı. Bir tane tip beş çıktı. Gerisi tip dört. Şuraya ayırdıklarım günü güzel ve oranları güzel olanlar. Belki bunları bekletebilirim. Şurada gördüğünüz bütün yumurtalar çöp oldu. C H bire geçtim baktım. Yine piyasaya birkaç tane düşmüş elli M'e kadar olanların hepsini çektim. Yine hızlı hızlı açmaya başlayalım. Bakalım inşallah bir tane tip altı üç skill tuttururuz. Yani o kadar herhalde iki envantere yaklaştık artık. Yumurta açtık. Bir tane tip altı tutturduk. O da iki skill. Bir üç skill tip altı tutturursak gayet güzel olur. Şu an ne kadar para verdim bilmiyorum. Biraz da şansınızın olması gerekiyor. O kadar üç skill çıkarttık ama maalesef tip altıyı tutturamadık. Haydi bakalım. Umarım şöyle güzel şeyler tutturmuşuzdur. İlk petimiz iki skill. Kesin tip altıdır. İyi ikiymiş. İkinci petimiz tek skill. Tip bir çıktı. Üçüncü petimiz iki skill. Tip iki çıktı. Dördüncü petimiz oranları güzelmiş maalesef. Tip bir ve tek skill. Beşinci petimiz oranları kötü. Tip beş çıktı. iki skill'miş. Bu iş yapmaz. üç skill ama oranları kötü bir pet ve tip dört maalesef. iki skill bir pet. Bu da tip birmiş. üç skill bir pet, defansı çok güzel. Tip altı ise güzel iş yapar. Haydi bakalım. Ah be. Günü de güzelmiş var ya. Tip altı olsa güzel paralardan giderdi bu. Diğer petimiz üç skill. Bunun da H P'si çok güzel. Bu da güzel paralardan gidebilir. Bu da tip üç çıktı. Diğer bir petimiz bu iki skill maalesef. Tip altı al işte, Allah'ım ya Rabbi. Bütün tip altılar iki skill'e denk geliyor ya. Günü de çok güzelmiş. iki skill bir pet. Tip iki. iki skill bir pet. Of, oranlara bak. Tip altı çıkarsa burada çok üzülürüm var ya.
İyi, Allah'tan çıkmadı. Şu iki nokta sıfır H P iki nokta sıfır savunmayı ben ilk defa görüyorum bir pette. üç skill çıksaydı ben bunu kesin bekletirdim. Şimdilik gönderiyoruz. Tek skill bir pet, oranları güzelmiş. Tip iki. Tek skill bir pet. Çok tek skill çıktın ya. Yine tek skill. Hadi ama. Şöyle bombayı patlat sondan. Tip dört. iki skill, oranları güzelmiş. Tip iki ve son petimiz üç skill. Oranlarda eh diyebiliriz. Tip altı göremiyoruz. Satıcıdan bir tane belirleme küresi aldık. Hadi tip altı. Tonlarca pet açtık ya. Sadece iki tane tip altı çıktı. iki envanter petten. Oranlar da çok güzel petler tutturduk ama denk gelmedi. Geldik tekrar zihinselimize. Şöyle U'ya bastığımızda gördüğünüz gibi Kuzey Rüzgarı Zula'sına bir tane asker göndermiştik biz. Hatta üç tane göndermiştik. yüzde yirmi sekiz başarı şansı var. İnşallah tuttururuz. Hadi be kardeşim. Tek at. Süpersin ya. Mükemmelsin. Birazdan açacağız bunları. iki yüz on yedi K'da para gelmiş. Gnoll mağarasına da asker göndermişiz. Bakalım. Bu başarısız. Örümcek zindanına da öyle keyfiye göndermiştik. O da başarısız. En düşük başarı şansına sahip olan en değerlisi tuttu Allah'tan. Şunu da bir yenileyelim. Belki yine bir kuzey rüzgarı gelir. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Gnoll, Efsun Orman, Sürgün, Nemere, Efsun Orman yok. Maalesef bugün tutturamadık. Şunları bir açalım bakalım ne çıkacak. Hadi bakalım. Yıkım sandığından ne kadar boş bir şey çıktın sen ya. İsmin kadar boşsun. Art dört soğutma taşı. Art dört savunma taşı. Bu önemli. Buradan her şey çıkabilir. Haydi bakalım. Bu size gelsin. Bu ne ya? Kuzey Rüzgarı'nın ruh taşı. Bir kere daha tıkladık. Yılan hançeri üretimi. Bir kere daha tıkladık. Parıltılı istiridye beş tane. Yine kötü ödüllere sahip olduk diye düşünüyorum. Ufaktan bir lisans kasmışız. Onları da bir açalım bakalım ne çıkacak. Şöyle hepsini açıp geliyorum ben. Bir X P şans tutturursak mükemmel olur. Maalesef askerlerden yine yüzümüz gülmedi. Şunları da yedirelim askerimize. Kaç seviye oldu bu? dört mü? İyi, beşe de yaklaşmış, az kalmış. Hatta biz bunu beş yapalım. beş seviye asker lazım oluyor bana çünkü bazen. Şöyle eğitim diyelim. Şunu yedirdiğimiz takdirde galiba beş oluyorsun. Bakalım. Evet, beş seviye bir askerimiz oldu. on tane de Yohara sandığı var. Bunları da açalım. Sis şeridi bilekliği. Siyah elbise artı altı. Tılsım. Küpe. Tılsım. Artı basma. Pot, pot ve artı basma. Şunlar önemli. Haydi bakalım. Tek tamlık. Bir de küpeye bakalım. Maalesef tek tamlık. Bunlar zaten para etmiyor. O zaman şöyle yapalım. Zihinselimizi tekrar auraya bırakalım. Bu arada benim petimin bir gün yirmi bir saati var. iki gün içinde bir tane bonsa yağımı almam lazım. Şu an Nesne Market'te çarkta olduğu için ve piyasaya da bayağı bir düşmüş. Uygun miktardan bulursam bir iki tane almaya çalışacağım. Hatta fazlasını da alabilirim. Kombomuzu da açalım. Hesabımız burada farmla devam etsin. Aurasını kassın. Depomda stokladığım auralar mevcut. Onları bir ara bir sonraki videoda veririz artık. Şöyle sağda solda boss var mı? Ya da biri mi kesti? Aklıma gelmişken de oyun görevlerinden şuradan paralı asker görevimizi tekrar aktif edelim. Süresi geldiyse bakalım.
Evet, süresi gelmiş. Dayanıklılık puanı kasmaya devam etsin. Boss yok herhalde. Boss'u galiba kesmişler. Şu an etrafta gözükmüyor. Normalde buralarda sağda solda olması gerekiyor. Etrafa baktım, boss yok. Boss kesilmiş. O yüzden biz hesabımızı buraya otoya bırakalım. Hesabın canı niye öyle gitti anlamadım. Galiba zehir yedik ondan dolayı. Evet, gördüğünüz gibi zehir yemişiz. Zehir yiyince hesabın canı biraz gidiyor. Normalde gitmiyor bu kadar. Hesabımız burada aura kasımına devam etsin. Kasabildiği kadar kassın. Auramızı bir şekilde elbet yapacağız yani iki yüz elli seviye görene kadar yavaş yavaş götüreceğiz. Zaten şu an yüz altmış beşinci seviyeye kadar da getirdik. İnşallah iki yüzü görürüz bir hafta içinde diye düşünüyorum. Buraya kadar gelen herkese teşekkür ederim. Şaman'ı da yani ekranda şu an element dünyasına bıraktım. O da element dünyasında farma devam ediyor. Zihinselimiz burada olduğu gibi devam edecek. Artık bir sonraki videolarda görüşürüz. İstek ve arzularınızı mutlaka yorumda belirtmeyi unutmayın. Videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz. Allah'a emanet.